Şimdi seramikli değil mi?
Aynen abi. Şimdi bak. Sesi duyuyor mu oradaki arkadaşlar?
Sen sabah yaptığında tırnak izlerin bile kalmıştı.
Bir tırnağımı çizdim. Ondan sonra iz, iz kaldı iz kaldı demiştin ya.
Aynen.
Ben, o araba benim demiştim sana.
Aynen.
Şimdi öyle bir sıkıntı yok. Yani kot pantolon arkadaş fermanları gelsin çizmez. Tarlaya tapana gir çizme yapmaz. Tabi biraz daha çekmesi gerekiyor. Şu an halin üzeri yaş.
Kuruması lazım bayağı.
Aynen abi. Şu için abi bir poşet ver de. Şu kabasını alayım. İlacını sıkayım biraz çeksin. Bir de güzel bir iç losyonu yapayım ona. Abime de gönder. Abim ne dedi? Gelsin diyor mu yarın sabah?
He he, o yarın sabah gelsin diyor.
Tamam.
O telefonla görüşürsünüz. Saat kaç gibi?
Sabah saat onda nasip olursa yanındayım. onda on buçukta. Bir de ben fotoğraf alayım aslında çekmişken. Akşam sayfama göndereyim.
Bu da kurumamış hali.
Abi kapıyı yine kapıyı. Yengem bir fişe alabilir miyim oradan? Abi.